Döner döner o döner.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi bölüm 2 oynayacağız arkadaşlar. Şimdi gir diyerek başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi en son iki tane bir şey satın almıştık. Göstereyim. Biri bu ne?
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Portakal suyu almıştık. Biri de
Sadece rahatlayın, patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma makinesine doğru hareket eder.
patatesi daha hızlı kesme aldım. Ve bir de dilenci gelecek artık. Bak gösteriyorum, dilenci gelecek. 6. günde dilenci gelecek söyleyeyim. 60 param kalmıştı ve başlayalım. Tamam, şimdi döneri direkt keserim ben. Keserim. Şimdi patates artık daha da hızlı kesiliyor. Bu bayağı güzel. Abicim biraz yavaş olsanıza ya. Daha yeni geldim, adamın istediğine bak.
Zevkle.
Neyse yapacağız artık ya. Dönerciyiz biz. Biz dönerci. Ya yanlış söyledim. Dönerciyiz. Heh, sonunda.
Emrinizdeyim.
Hop şunu da yapayım. Getiriyorum, getiriyorum. Şimdi hop. Abicim tamam ya. Ne sinirleniyor. Şimdi arkadaşlar kardeşim izliyor. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi Hamza yapma. Şimdi hop.
Tabii ki.
Şimdi bunu yapalım. Bunu da koyalım. Patatesi de keselim. Patatesi de keselim arkadaşlar.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Abicim yok, sana veremem, üzgünüm.
Ya şimdi arkadaşlar. Hamza yapma ya. Lan paranı da alayım dur. Son döneri de abime mi yapsam? Yetiştiremedim ki. Daha paketi bile koyamadım ya. Neyse yapacak bir şey yok artık. 50 var. Hemen arayayım. 210. 210 oldu. Şimdi ne alabiliyorum? Bu ne?
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
Oha çok güzel lan. Çok iyiymiş bu. Neyse ya. Yapma. Şimdi bir dakika lan. 6. günde dilenci gelmeyecek miydi? 5 gün dedi. Vallahi ben anlamadım he.
Hırsızlıktan korunmak için yükseltmelerin zamanı henüz gelmedi.
He tamam anladım.
Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
Tamam şimdi anladım. Neyse devam edelim ben. Devam edelim. Hop.
Hemen geliyorum.
Şimdi bunu yapayım. Bunu da koyalım. Bunu da koyayım. Hamur da hazır olsun. İyi Allah'tan sümüklü çocuk gelmedi. İyi oldu. Gelmesin zaten. Midem bulanıyor. Döneri de bayağı bir kestim. Max seviyeye bu ulaştırayım döner seviyesini. Arkadaşlar yanlış söylemiş olabilirim. Bunun için özür dilerim. Hadi devam edelim.
Tabii ki.
Şimdi hop. Kesin meyve suyu isteyecek. %100 eminim. Bakın şimdi. Ya ben dedim meyve suyu isteyecek diye. Şeftali suyu her neyse ya. Şimdi hop. Patatesi de keselim.
Bundan da keselim. Şimdi bunu da keselim. Keselim.
Anlaştık.
Ben de seninle anlaştım abicim. Şimdi ver eşyalarını. %100 eminim. Yok ya. Az. Lan paramı alayım. Unutuyordum. Sonuncusunu da sen ye. Hadi bay bay. Tamam, 5 tane oynayacağız. Son 3 kaldı, 3. Şimdi 3 tane oynamam gerek. Tamam. Bu ne?
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. 3 adım yerine 2 adımda.
Hangisini alsam ya? Bu ne?
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici olarak idare edin.
Valla bence bu işimizi daha da zorlaştırır. Bu yüzden ben bunu alıyorum.
Malzemeleri
Güzel. Sadece 4 param kaldı. Yapacak bir şey yok. Hadi devam edelim. Arkadaşlar şimdi neyse.
Ne istersen.
Hop şimdi abicim bana şundan versene ya. Bundan da ver. Tamam. 2 tane döner. Tamam, anlaştık. Sen de 2 tane. Herkes de 2 tane istemeye başladı he.
Sorun değil. Hemen geliyorum.
Emrinizdeyim.
Şimdi bunu da koyalım. Bundan da koyalım. Şimdi katlayalım. Teyzeler önemlidir. Teyzeye veririm. Abicim sana kalmadı ya. Dur hemen yapıyorum. Heh tamam. Şimdi yine iki tane istiyor. İki tane istemene ne zaman bitecek ben bilmiyorum.
Tabii ki.
Aa, paraları al, paraları. Hop sonuncusunu sana veririm. Oh iyi uğraştırdım he.
انتهى اليوم. The day is over.
Şunu da alırım. Tamam. Bundan hiçbir şey alamıyorum ama olsun. Peki bu ne abi?
Döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için yapar.
Tamam.
Küçük bir cihaz ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır.
Bak bu da güzelmiş he. Ama son iki tane oynayacağım.
Emrinizdeyim. Tabii ki. Anlaştık.
Allah, çok kötü oldu bu. Heh, sen de al abicim. Tamam. Şimdi bunu da katlayayım. Ekmeğe ihtiyacım varmış ya.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Hop, şunu da yapayım. Döneri de keseyim.
Sorun değil.
Allah, süre bitiyor. Ar, ar ye. Hop, sen de al. Sen de ye. Tamam. Şimdi son bir tane oynayacağım.
هاليوم.
Son bir tane oynama hakkım kaldı arkadaşlar.
The day is over. El día ha terminado.
333 param oldu. Ne alabiliyorum? Bu ne?
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici olarak idare edin.
Ha, tamam, anladım. Anladım. Ama işimizi daha da zorlaştıracak ya. Ama neyse, fiyat yani paralar daha güzel gelebilir yani. En azından bu güzel. Neyse.
Hemen geliyorum.
Şimdi bunu da yapayım. Biraz bekleteceğim sizi. Üzgünüm. Arkadaşlar sizi de döner bekleyen adamları diyorum. Şimdi kim önemli? Yaşlı daha önemli ama bu çocuk. Bu yüzden buna vereceğim. Allah! Aman aman. Heh, tamam.
Sorun değil. Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Tamam abicim, sana da vereceğim. Ama süre bitince. Hop, patatesi de keseyim. Ne olur ne olmaz yani, patates biter şimdi.
Anlaştık.
Allah, paraları toplayayım. Dayıcım. Abicim sana yapamadım ya. Abicim çok özür dilerim ya. Buranın döner sahibi.
انتهى اليوم.
Çok üzgünüm ya.
The day is over.
Arkadaşlar videoyu bitirmeden önce bir şey yazacağım.
El día ha terminado.
Döner ancak ızgara.
Al. Güzel. Şimdi arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Yani ama bak bir şey unuttum. Like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye ve bye bye.